Hanımlar hepinize selamlar. Büyük beden tunik bekleyenler sizlere şahane bir tunik modeli getirdim. kırk iki elli iki beden arası. Sizler için kırk iki bedenle çekim yaptım. Hafif omuzdan düşük durdu bende ama kendi bedeninize göre tercih etmelisiniz. Tam kalıptır. Ürünümüz likralı esnek scuba krep kumaş. Modelimi arkadan da göstereyim. Şöyle sırttan fermuarlı bir ürün. Önünde çok şık taş ve varak işlemelerim var. Şöyle yakından da kumaş kalitemi göstereyim. Renk seçeneklerim de birbirinden güzel. Üzerimdeki camel, haki, siyah ve bir de indigo rengim mevcut. Boy uzunluğu nedir Arifeciğim?
yüz santim.
yüz santim boy uzunluğum var. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.